Hiçbir şey yapmamışım ve ben arkadaş olmak için bir şeyler için çabalıyorum. Eski zamandan bahsediyorum. Bir şeyler için çabalıyorum falan filan. O insan benim konum açıldığında öf kapatın şunu falan filan, yani nefret ediyorum, gıcık oluyorum. Ve hiçbir şey yapmıyorum ya, düşünsenize. Ben sadece yani güzel bir dostluk istedim ama beni hep ittiler ve ben de soğudum. Çok teşekkür ederim Asa için ama ismini okuyamadım. Benim mutsuzluğumdan mutlu olacak raddeye gelmesin. Herkes mutlu olsun. Benim mutsuz olmamı istemesin. Herkes mutlu olsun. Böyle beni unutsunlar. O kadar. Herkes yemin ediyorum çok mutlu olsun. İnşallah. Yaşlı gözüküyorsun yazmış biri. Flash.
Onun doğrusu nasıl okunuyor ya? Zeki mi?